Biliyorum bazı arkadaşlarımız iş ille de olsun istiyor. İlle de istediğim olsun istiyor. Ama sen bilemiyorsun ki o senin hakkında hayırlı mı, hayırsız mı diye. Bunu bilen ve gerçekten hakkıyla analiz edip seni ondan sakındırmaya çalışan Allah Azze ve Celle aslında ilk başta sen tanıştığın anda ya da o bulunduğun alanda ilk girdiğin o alana senin kalbine tecelli ediyor. Diyor ki bak kulum, burası senin için hayırsız. İçine sıkıntı giriyor. Orada belki nefes alamıyorsun, belki bunalıyorsun, direkt çıkmak istiyorsun. Çünkü enerji negatif, olumsuz. O yüzden bir şeyi ille de oldurmayın. Olması için de uğraşmayın. Olması için uğraştığında Allah Azze ve Celle onu sana sınav olarak gönderiyor. Diyor ki madem bunu çok istiyorsun, al işte o zaman. Bakayım nasıl üstesinden geleceksin diye sıkıntılar yaşatıyor. Çünkü sen onu çok istedin ve o sana bazen bela oluyor. O yüzden bir şeyi eğer size negatif hissettiriyorsa, sıkıntı hissettiriyorsa onun üzerinde durarak ille de olsun diye uğraşmayın. Bırakın ki yenisi ve olumlusu, hayırlısı yolunuza gelsin, size çekilsin. Bazen kendi kendinize siz iyi geleceği yerde, olumlu geleceği yerde siz kendi kendinizi bloke ediyorsunuz. İnadınızla, ille olsun diyerek. O yüzden yolunuzu kendi kendinize kapatıp orayı tıkıyorsunuz. Ve hayatınızı kendi verdiğiniz o nefsani karara göre cehenneme çeviriyorsunuz.